Fazla empati yapmaktan yoruldun. Bir başkasının üzülme ihtimalini düşünüp kendini sınırlamaktan da sıkıldın. Yarın başlarım demekten de fenalık geldi. İdealize ettiğin her şeyin herkesin anlamsız geldiğini görmekten de bıktın. Peki, hayatı zorlaştıran sensin demek. O zaman sana zarar veren tüm düşüncelerden kendini özgürleştiriyorsun. Nasıl mı? Şu meşhur sınırlar. Peki nerede başlayıp nerede biter bu sınırlar? Mesela biri üzülüyor diye sadece onun istediği bir şeyi yaptığın için değil. Sanki onu sen de istiyormuşsun gibi karşı tarafa düşündürttüğün için. Çünkü bu sorumluluk ister. Görev olur, sıkıntı olur. Sanki senmişsin gibi olur. 3 gün sonra yetiştirmen gereken bir işi 3 gün boyunca yapmayıp o 3 günü kendine eziyet halinde geçirip sonra da ecel terleri dökerek o işi yapman gibi. Evet, yaparsın o işi ve o anın hazzına kapılırsın. Ama şöyle düşün. Senin böyle bir sürü, belki yüzlerce 3 günün olacak. Hayatının toplamına ne yapıyorsun? Değil mi? Dostum dediklerin seni yaraladığında onların bunu telafi etmesine izin vermeden onlar adına türlü bahaneler bulup kendi yaralarını sarman gibi. Evet, insan sadece karşı tarafa sınır çizmez. Kendine karşı da bir duruşu vardır. Kendine de bir saygısı, sevgisi vardır. Zaten kendine karşı bir duruşun yoksa, bir saygın yoksa karşı taraf için de bir sınır çizemezsin. Kullanamazsın o boya kalemlerini. Hele kırmızı olanı hiç. Ve bunun da tam adı öz saygıdır. Böyle özgürleşiriz biz. Kendimize saygımızla. Sevgiler.